Merhaba, on bir Eylül iki bin yirmi beş Türkiye Hava Durumu güncellemenize hoş geldiniz. İstanbul'da yirmi iki derece Celsius bekliyoruz. Bulutlu yüzde otuz yağış ihtimaliyle iki milimetre yağış. Rüzgar on dört kilometre saat kuzeybatıdan, nem yüzde altmış beş. Ankara'da yirmi derece, güneşli yüzde yirmi yağmur riski, bir milimetre yağış, rüzgar on iki kilometre bölü saniye, nem yüzde altmış. İzmir yirmi dört derece, açık yüzde yirmi beş ihtimal bir virgül beş milimetre yağış, rüzgar on kilometre bölü saniye, nem yüzde elli sekiz. Antalya'da yirmi altı derece, sıcak yüzde on beş yağış, hafif rüzgar sekiz kilometre bölü saniye, nem yüzde elli, ılık hava gün boyu enerjik bir his veriyor. Hafif yağışlar serin bir dokunuş katıyor. İstanbul için bulutlu havada Süleymaniye Camii'nde bir Osmanlı kaligrafi atölyesine katılın, tarihi bir deneyim. Ankara'da güneşli günde Kuğulu Park'ta bir yoga seansı yapın, sonbahar huzurunu hissederek. İzmir'in açık havası, Alsancak'ta bir Ege balıkçılık turu için ideal, taze deniz ürünleri tadımıyla. Antalya'nın sıcaklığında Düden Şelalesi'nde bir doğa yürüyüşü yapın, serin suların keyfini çıkarın. Bu aktiviteler kültürel zenginlikleri ve sonbahar enerjisini yansıtır. Harika bir gün geçirin. Hoşça kal.